Şimdi ilk perk'ümüz Ace in the Hole. Ace in the Hole'ü kullanarak bir build deneyebiliriz. Yani bu perk'ü kullanabileceğimiz bir build yaparız. Yanına diğer perk'leri alırız. Ne yapacağız? Buraya chest yazacağız. Chest olarak Plunderer alabiliriz. Appraisal alırız. Chest karıştırırız. Ben bir de background'umu kullanmak istiyorum. Background'suz yapamıyorum. Çünkü ne kadar chest karıştıracak olsam da flashlight olmadan oynayamam. Buraya da chest atarız. Böyle bir build yapabiliriz.
4 tane 5 tane chest olacak oyunda, güzel. Asya bakalım kaçından kahverengi medkit çıkaracak.
<laughs> Bu şansla.
<laughs> Kahverengi.
Bak sen kapalı bir şey atmışsın reis.
<laughs> Değil mi?
Ben atmışım chest'i.
Ben atmışım. Bende de ben atmışım görünüyor.
Hı, o zaman tamam ben.
Aa, Springtrap almış. Asya'ya şey counter'ı koyacağım. <laughs> Ne kadar kahverengi item çıkardı.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Den. <laughs>
Bir.
Kahverengi mi?
Ya kırmızı şey
Ha, bana geldi lan killer.
anahtar. Bir.
Bacım enaktarın seni annesini kutlar.
Mor anahtar. <laughs> Killer görme var mı?
Oy 360 attım.
Sanırım ikisinde de yok. Ben devam ediyorum chest açmaya. Sen chase'desin. Main'e gidiyorum.
Devam et. Bıraktı beni. Bırakmadı. Ay. Dramaturjime vurdu lan. Ha, flash çıktı elime.
Çok iyi. Hangi renk?
Küçük çek var ya, çekin oradayım. Kurtarmak istersen.
Küçük şek neresi? Anahtar çıkarıyorum sadece. Üçüncü anahtar.
<laughs>
İşe yarayan bir şey çıkacak mı?
Mutlaka.
Kahverengi toolbox.
Oy. Zarar.
Herkes hoş geldi bu arada. Birazdan hepinizi cevaplayacağım.
Açarken şey de Acun abi büyük hissediyorum, küçük hissediyorum.
1 TL.
<laughs> Aynen öyle şeyler de.
<laughs> Kahverengi toolbox.
<laughs> Selamun aleyküm.
AS sen
Adam beni bıraktı lan. Ha, geliyor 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 geliyor.
flash çıktı.
Biraz çıktıysa onu bir kullanalım abi. Bana bakacak. Arkaya doğru bak. Ha, diğer tarafa bak. Ah be, bir saniye daha. Nice lan. Helal lan sana. Tut bir daha.
Bizde kaldı.
Şimdi mi biz olduk?
Ya şimdi biz olduk.
<laughs> Öğlen biz değildik. <laughs>
Kahverengi toolbox'lardan sonra biz olduk abi. Mor flash var ha.
Güzel. Beni <laughs> TGX abim biliyor beni. Yakın sana.
Tamam. Bıraktı beni.
Evet bıraktı. Ya burada bir tane daha chest var lan.
Ben mor flash'ı aldım. He he. Ben
Adam sanki buraya geri geldi bu arada.
chestleri açmaya devam ediyorum. Bu cum
Mavi flash bırakmışsın.
evet. Bu cuma neredeydin?
Namazda.
Hatırlamıyorum. <laughs> Namazlı olabilirim.
<laughs> AS Lalax. Mor mu daha iyiydi, yeşil mi daha iyiydi lan?
Ya morda da güzel eklenti var aslında. %20 az harcadığı.
Filmi çıktı.
Işınlanıyor adam kapılardan. Aynen. Şey çıktı bir de event ekle. Aa gitmiyor.
Hı.
Aa.
Onda Akin'in yayına katıldın mı? Oğlum sen hiç gelmiyor muydun? Hainler.
Ay bloklamazsak. Tamam.
Ortada mıyız?
Adam blok aldı bana. Şeke gidiyorum.
Tekte palet yok. Harcadım onu.
Bıraktı beni. Kardeşim bırakır mısın?
Evet.
Chest açacağım.
Kardeşim. Kardeşi. Buraya ışınlandı mı? Ha, baltaya geri çekti.
O adamı kurtarabilirdik.
Asya'ya mı katılıyordun? Vay hain.
Hı hı.
Vay lan ben de beni izliyor diye seviniyordum. Beyler kem yok kem yokken. <laughs>
Hı hı.
Ha, Prens Silendi varmış.
Hmm, Tamam seni görüyor.
Aynen öyle ben görüyor. Biraz can yapıp takıma katkıda bulunsam mı acaba? <laughs>
Sarı flash yani yeşil şu anki yeşil flash çıktı. Jene dokunup adamı alacağım.
Tamam.
Yüksek bu janda. Ne var? Deadman'i var. Tamam random aldı adamı. Son chest açıyorum. Bir de basement'ta kaldı.
Şeyleri yapıyor mu ekstra karıştırmaları?
Üç tane karıştırdım bitti. Bir de Sabo Toolbox'ı çıktı Aki.
He. Dramatoloji var. Beni bıraktı bu arada, bende değil. En son oyun sonu çıkardığımız itemleri bir yere toplasak mı lan acaba?
Of can sıkıcı.
Ay.
Koş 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 koş. Işınlanacak gibi.
Sende.
Bana grab atmazsa iyi.
Aa, sende kaldı sandım.
Sende lan sende. Ne kalmadı.
Evet. Arkaya bakıyor. Sende background yok mu?
Şey yok ki background. Aa.
Hmm.
Dramatoloji aldım.
50. Hmm. Hoş geldin bir adet. Abla flashbang oynasana grevine de atarsın save. Flashbang build de yaparız. Hmm. Campleyecek bir tık.
Beni alan var mı?
Yok. O adam geldi dibimden gitti. Campliyor.
Ben hillenmem lazım ama.
Medkit çıkmadı ki hiç.
Ben bir tane çıkar. Ha biri geliyor lan sana.
Niye gelmedin? Adam uzak killer.
Tam diğeri geldi işte. Sesini duydum arkamdaydı da.
Arkamda değildi. Ha, tünelleyecek.
Sanki sana geliyor bu arada.
Yes.
Evet biraz.
Öyle bir şey yok.
Oy.
Öyle bir şey yok. Ay yine kötü kötü oynadım ya.
Ta çeke gitmişsin lan.
Yine kötü oynadım ya. Bitiyor jenler oraya bakıyor. Koş. Dedim ki mind game atar önden gelir içeriden gelmiş. Şu Sabo Toolbox'ı alsan da Sabo mu yapsan acaba?
Alayım. Nerede? Tek sıkıntı Prens trende var, beni görüyor.
Evet ben artık güzelce <laughs> campleyebilir.
Aha bitirdi lan. Ha bana geliyor, bana geliyor. Kemplemiyor.
Camplemiyor da gelen yok ki. Şu şeyi hiç görmedim.
Diğer kızı mı?
Hmm,
<laughs> Adını söyle adını. <laughs> Ha yakın aslan bize. Size geliyor. Senin önüne doğru koşuyor.
back.
Tamam diğerine gitti.
Ben bir background'la kapıyı göreyim.
Evet. Ben de olabilir bu arada.
Bu
Bu adam da değil. Senin arkandan geliyor.
hmm,
Barabam.
bende değil.
Sende sende.
Değil.
Evet. Işınlandı o zaman. Ha illeniyorsun. Tamam güzel. Biz de illeniyoruz.
Şimdi neler çıkardın Ece sen?
Ben bir basement'ı da açmak istiyorum ya.
<laughs> Kaşınıyorsun diyorsun yani.
Evet, kaşınacağım abi. Basement'ı açmadan gidilir mi?
Biraz kaşısın killer diyorsun.
Aynen öyle.
Abi anca beraber kanca beraber kaşınalım. <laughs> Sen aç.
Anca beraber kanca beraber abi.
Ha kanca. Bak burada beraber asılacağız birazdan beyler.
<laughs>
<laughs> Manzaralı.
Gel sana da mor flash gel. Ya üf ya.
Hadi. Al. Oğlum rumor yapsana. Rumorun yok mu?
Yok, üç tane o.
Ha benim var.
Hadi kapıya.
Yok canım ben ölmeden çıkmam.
Aa, bu kapı kapalıymış. Burayı açmadı da nereye açtı o? O adam en başında buraya gelmişti.
Diğerini açtı.
Uf, ne güzel ışınlanıyorsun.
Kapıda mor yememiz yok mu? Balta atıp tutarsa var ya çok komik olur.
Benim pingim var herhalde.
Ona şeyde atılmıyor. Evet senin biraz pingin var. Hop dramaturji.
Hop dramaturji.
Abi burada. Abi burada al bunu. Şuna bir balta atıp tutsana abi.
<laughs>
Güzel.
Okey, bu bence oldu bu maç. Ne diyorsun bu perkle ilgili?
Güzel. Yapılır. Ne çıkardın? Dırıdıdın.
<laughs> Anahtar ve kahverengi toolbox'tan başka hiçbir şey çıkarmadım. Bir de mor flash çıkardım. Kazançlı bir maç oldu. Mor flash'ımız oldu.